The girls with their nails done now.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Guacamelee'nin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Bu seriyi çok seviyorsunuz. Ben de siz like attıkça çekmeye devam ediyorum. Bla bla bla, neyse. Lafı fazla uzatmadan hadi başlayalım. Evet, direkt bir savaşla başladık. Hızlı başladık bu sefer ama. Kolay. Hoba. Şöyle gidelim.
Temple of Rain'e kadar kal ve adamlarını takip et.
Tamamdır. Dur, evde ne var acaba? Oo, güzelmiş. Aa, bir sürü oyuncağı var. Ve bu evin sahibi e, eski güreşçi herhalde. Çünkü bir iki tane şampiyonluk kemeri var. Bir ara gelsin de güreşek. Aa, Viva Pinatas diye bir yer. Buraya bakalım. Aha. Lan beleş pinyata var burada. Ne güzel. Para kazandık beleş. Okey, şunları da alalım. Onlardan da para geliyor. Para neyimize yarıyor bilmiyorum ama yani topluyorum. Aa, tavuk. Tavuk kaçma tavuk. Horoz dövüşü bitti, şimdi de böcek dövüşü mü başladı? Aa, spor salonu var la. Aa, bu biz bu bize combo mu öğretecek? Üç kez A diyor, tamam. Şöyle tak tak tak. Aynen, combo öğretiyor bu bize. Aynen, şey yaptık. Şimdi combo öğretti bu bize. Bari bir ödül verseydin la, böyle bir para falan verseydin. Aa, tuvalet adam. Şimdi şöyle gideceğiz herhalde. Haritaya bakıyorum da. Ee, şu Kalasa'nın olduğu yere gideceğiz herhalde. Biz daha buradayız.
Okey, o zaman gideyim. Dur, Viva Pin. Burada yeniden Pinyata gelmiş midir? Ha yok. Ne oluyor acaba? Günlük mü geliyor? Şimdi ben Kalasa'yı bulmaya çalışıyordum. Böyle bir kafayla karşılaştım yolda. Bu e, böyle hızlı yolculuğa yarıyormuş. Böyle ışınlanma tarzı bir yerden bir yere. Ama onun için başka bir yerde bunun kardeşini bulmamız lazımmış. Kardeşini mi arkadaşını mı ne bulmamız lazımmış. Bir yandan da onu bulacağız. Bak şu görünmez bloklar neci ya? Görün... Neci bunlar? Adam boş boş konuştu, oraya gitme falan filan. Aa. Ih, ıh, giremiyorum işte. Dur la, şu portal ne? Hop. Lan dünya değişti. O. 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 Geri ölü dünyaya mı döndüm ben? Birinci bölüm birinci bölümü izleyenler anlar. Herhalde geri e, ölülerin dünyasına döndüm. Çünkü orada da böyleydi görüntüler. Obo. Vallahi öyle boş boş konuştu o kadın. Hiç görmenize falan gerek yok. Boş boş konuştu. Bunlar da neyse artık. Ay bunlar çok gıcık lan. Sürekli etrafta zıplıyorlar. Zıplamayın lan. Zıplamayın dedim size. Oha oha. Bu kadarı da olmaz ama. Lan. Bir yandan vurup bir yandan kaçmak çok zor. Aha. Sonunda bitti. Şuradan hop böyle çıkacağız işte. Aa, geri e, normal dünyaya döneceğiz şimdi. Aynen. Şu anda ben boyutlar arası geçiş yapıyorum. Yani bu şöyle bir şey. Hop ölülerin dünyasındayım. Hop geri normal dünyadayım. Böyle bir şey.
Aa, bak o görünmez bloklar da şöyle değişiyormuş. Boyutlar arası değişince. Bir dakika, burada ne var? Hık. Oo, parkurlu bir şey diyorsun sen. Sen benden parkur istiyorsun. Nasıl yapabilirim ki bunu? Hı, hı, da. Olmuyor neyse. Onlara doğru ondan sonra bak sonra bakacağım. Şimdi de bu gücü mü alacağız acaba? Şuradan. Aa, checkpoint. Okey. Kaydettik. İlk başta buraya bakmak istiyorum. Ölülerin dünyasında. Dur. Arkaya bakacağım. Hı! Allah Allah. Buraya çıkılmıyor. Ne yapacağız? Oy. Bu nasıl bir canavar? Uyandırmak istemiyorum. Abo. Abo, abo, korkuyorum. Uyanırsa. İyi. Oha, bu ne? Sen nesin? Bu ne? Yapma şunu. Ay. Önce şu zor olanı alacağım. İyi. Şimdi de şu iskeleti döverim. Hop. Okey, oldu. Şuradan aşağı ineceğiz. Okey. Ay, yanlış tuşa bastım. Şöyle. Lan karıştırıyorum. Aa, öleceğim. Abo. Lan canavarın dibine geldik. Aa. Uyandırmak istemiyorum. Uyanma sakın, tamam mı? İyi, aferin. Uslu çocuk. Good boy. Aha, bir tane daha heykel. Acaba şimdi nasıl bir güç alacağım merak ediyorum. Keçi zıplayışı. Dırıdın dın dın.
Evet. Aa, böyle duvardan duvara atlama geldi. Arkadaşı ona bunun wall jump olduğunu söylemiş. Yani duvardan duvara atlama olduğunu söylemiş ama bu adam pek keçili gelmemiş bu isim. O da keçi zıplayışı demiş. Güzel. Böyle. Güzel bir hareket, severim. Hop hop hop. Aynen. Abo. Yoksa o canavar uyandı mı? O neydi? Bir sallantı oldu. Olamaz. Canavar yerinde yok. Ah, korkuyorum. Şu taraftan mı gitsem? Ha yok, bu taraftan değilmiş, tamam. Ama canavar yok. Korkuyorum. Aa, bir önceki bölümden karşılaştığım tavuk adam lan bu. Ne haber? Sen şu bana combo öğreten tavuk değil misin? Bu o herhalde. Ha, şöyle çıkıyoruz. Of, dur lan, gidiyordum. Oo. Sen benden parkur istiyorsun. Ben de yaptım. Yeah. Okey. Dur, burada ne var? İlk başta buraya. Ha yok, burası, buraya geldiydik. Okey. Ve checkpoint. No. Bir de hemen şuraya bakalım. Bir tek sen mi kaçabiliyorsun lan? Ay, unuttum. E ben nasıl yapacağım bunu? İki tarafta da şey var. Şöyle mi? Aa, yaptım yaptım yaptım. Hop. Ah, yaptım. Ben oynarken eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Ve bye bye.
Discord, I'm howling at the moon and sleeping in the middle of a summer afternoon. Discord, whatever did we do to make you take no other way?